Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte PUBG'de rank kasıyoruz ve yanımda Nihat'la Kuzey var.
Merhabalar.
Merhaba.
O zaman Nihat hazır versene.
Ben başladım.
Tamam.
Winner winner chicken dinner. Kanka bir saniye.
Eşleşiliyor. Arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer videoyu izlerseniz yorumlarda oyun yazın.
Arkadaşlar.
Çoklu ama.
Tamam.
Biz o oyunları da oynarız.
Aynen.
Arkadaşlar isteyen bizi ekleyebilir. İki video öncesindeki PUBG videosuna ID'lerimizi yazdım. İsteyen eklesin.
İki video değil, ben ondan sonra bayağı video attım.
Tamam.
İki PUBG videosu önce.
Kanka sanırım bana bazı kişiler istek atmış.
Hayır iki değil beş.
Aboneler.
5 5. 5 4.
Kanka sanırım hani siz öyle dediniz ya, sanırım birileri bana istek atmış.
Bana istek
Ben bilmiyordum. Başkası sandım, o yüzden reddettim.
Bana istek olmadı. En iyileri benim söylediğim yere varsa.
Bana sadece birisi istek attı.
Winner winner chicken dinner. Silex Junior'ı takip edeceğiz.
Hadi bakayım.
Niye?
Uçak sahibi uçak.
Nereye atlayak?
Bir dakika. İnşallah uçak sahibi ben olurum ya. Uçak sahibi kim oluyor?
Ne onu Outpost'a atlayalım bence.
Gatka'ya atlayak oğlum. O da çok kişi olur. Oha oğlum.
Ya kanka işte çok kişi olması sıkıntı oluyor ya.
Ben
Nihat yine olamadı.
Evet.
Kanka
Atla.
İsteğim 94
bizim uzay bağlantısına ihtiyacımız var.
RP'de ya 94'tüm ya 93'tüm ama gene giremedim.
Nihat, uzay bağlantı köprüsüne ihtiyacımız var.
Hı. Hı.
Buradan Neon Outpost'a gidelim.
Oğlum hayır.
Kanka biz başka bir yerlerde de bulduk. Okulda falan bulduk biz.
School'da var ki oğlum, her yerde bulunuyor ki. Hospital'da falan da bulunuyor.
Biliyorum.
Georgopol'da. Yani illa yani Outpost'ta bulunmuyor. Arkadaşlar herkes başka evlere. Herkes başka evlere. Rüzgar gel oraya girme Rüzgar.
Ben şu an böyle bir evdeyim.
Aa, Scarlet'i buldum.
Benim oyun dondu.
Adam atladı. Neredesin o?
Ya bu evden çık. Bu evi ben yapıyorum. İki tane Uzi buldum.
Oğlum ben bu oyun balkondan düştüm zaten.
Ben bir şey buldum. Şu adam atladı.
Uzi isteyen gelsin. Uzi isteyen var burada.
Bir dakika. Kuzey sen o adamı bitirsene ya. O bayılan adamı.
Ne?
Lan benim evime loot denk gelmiş.
Bir tane bayılan adam var ya. Onu bitirsene.
Beyler loot'u açayım mı yoksa sizi mi bekleyeyim?
Aç aç, ben geliyorum. Tamam. Aç. Of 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 of. Uzay köprüsü işareti. Aldım ben onu.
Hayır ben almışım.
Ya oğlum
Sen mi aldın? Ezgi sen mi aldın?
Evet.
Tamam.
canım bir iki atıyor. Siz ne yapıyorsunuz ya?
Neredesin?
Ya kanka biz de loot açtık.
Kuzey sal benimkini. Ya Kuzey!
Ya sen indirdin zaten. Adamda sadece bir tane silah var.
Neyse asist yaptım Allah'tan.
Bir saniye.
Kim olmadı tutabilir?
İşaret fişeği sıktım, haberiniz olsun. Hani buraya birileri gelebilir.
Sürpriz işaret fişeği.
Kuzey işaret fişeğinden.
Adam, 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 adam çık.
Dur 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 dur. Geldim yardıma. Neredesin?
Aa, loot da buldum. Dur, nerede?
Yalnız olsun.
İndirdim. İki kilim var. Kanka loot buldum. Gelin.
Oğlum bana acilen loot lazım ya.
Aa Kuzey yardım. Adam geliyor adam, dikkat et.
Rüzgar dur, yerinde kal.
Kuzey sen kurtar Rüzgar'ı. Ben buradayım.
Rüzgar'ı kurtarıyorum. Nihat sen bizim yanımıza gel. Adamlar falan geçiyor.
Sizi koruyorum oğlum.
Kuzey kitin var mı?
Kanka yok şu an vardı ama çok az var. Kanka bu arada bende şey var. Nerede o? Nerede? Ha, uzay köprüsü işareti var Rüzgar, bıraktım sana.
Bende bir tane var oğlum. İki tane alamıyorum. Sadece bir tane.
Evet oğlum ya.
Tamam boş ver.
Benim kaç param var?
Sen
5. Markette kit var.
Kanka Uzi yerine bana bir tane silah lazım.
Bana da kit lazım. Kuzey adam var. Kuzey adam. Şurada.
Nerede?
Şurada şurada.
İndirdim.
Bana oradan kit verebileceğiniz mi? Varsa.
Kanka Scarlet var. Gel gel.
Teşekkürler.
Kanka dur, silah buldum Scarlet yerine. Çok güzel be. Şimdi bize bir araba falan filan lazım.
At var ama o da iki kişilik.
Evet. Birisi kaybolacak.
Durun ben yola gidiyorum. Yolda var. Geliyorum 2 dakikaya. Dur bari canımı doldurayım.
Tamam sen koş. Sen neredesin, oradasın. 4 kilim var şu an benim. İşaret bir şey gönderdiler. Yakınımızda.
Nerede?
Gitmeyin gitmeyin gitmeyin. Arabayla geliyorum şimdi.
Dur Rüzgar araba alıp geliyor.
Neredeler?
Rüzgar şu an araba alıp geliyor kanka. Uzay köprüsü.
Aha. Oğlum daha bir dakikası var. Aha araba.
Tamam getir.
Benim bu çok güzel.
Beyler geliyor.
Gel gel. Evet. Ama kanka bu da iki kişilik.
Geldim. Aa doğru lan.
O zaman birisi ata binecek.
Birisi ata binsin aynen.
Ben bineceğim.
Tamam.
Ata ben bineceğim.
Beyler uzay köprüsü kuruluyor. Uzay köprülerini çıkarın. Nihat sende de var mı?
Var var.
Kanka ben nasıl yapacağım ya?
Ben yerleştirdim şuraya.
Nasıl yapılıyor kanka?
Kuzey basılı tut. Basılı tutunca oluyor. Uzay köprüsünü al eline.
Niye geçenlerde?
Kuzey eline şey köprüsünü al. Abi, bağlantı köprüsünü alsana.
Dur. Dur.
Bombaların olduğu yerde.
Aa, tamam dur dur. Ha, aldım.
Sonra elinde mi şu anda? Heh tamam. Silah basma yeri var ya, oraya basılı tut. Yeşil bir şey çıkınca hemen bırak. Heh. Tamamdır.
Tamam aldım.
Ben şu an başka başka bulmaya çalışıyorum.
Düşünsenize Megatron'la Optimus Prime yanımıza düşüyor.
Of be.
Herkes kendi şeyinin yanına gitsin.
Optimus düşsün yeter.
Herkes kendi şeyinin yanına gitsin.
Tamam bu benim.
Aldığım koyarım. Orada duruyor da en kötü kuzeyin odasında durur.
Dur.
Giyim odasında koyarım.
Kuzey bu benim bu.
Kanka bu benim.
O kuzeyin, o kuzeyin.
Oradaki senin. Ne acı.
Ne olur bu? Aslında hiç
Bize geldi bir
Oha hepsi burada.
Ya geldi ya Neon Outpost'a gitti.
Kokuyla maması kaldı. Bir tane kara kaldı. Bir duvarlı
Ya hiçbir şey gelmedi ya.
Dedi.
duvar bölümünden diye bir de normal başka tarak var.
Öf öf.
Tarıyorsun tarıyorsun düğmesi var.
O
Ama
Tüylerini atıyor. Ondan sonra gene damlasını aldım.
Yusuf bana geliyor. Sarı şey benim. Sarı şey benim. Herkes kendisini şey.
Ya Kuzey gitsene
Derya
Sarı şey.
kendi yerine.
son dakika bundan da
bu ne?
Sarı şey.
Açım.
lazım olur. Buralarda da atıyor ya, yani yapar.
Bu ne şimdi?
Bunları döküp de dedem siler.
Sarı şey.
Ha loot var.
Oynamayın ha.
İleriki zamanlarda da şey yaptım işte.
Nihat seninkinden biraz yardım alabilir miyiz?
Tüy dökmeleri için damla veya bant böyle var.
Kipet.
Ha. Bir de şey
Git al.
Kipet anne o.
için böyle bir karbon bir de şey var. Yine ileride onu yakar.
Oğlum kitler var lan. Vallahi benim kitlere bayağı ihtiyacım var.
Gelin gelin gelin. Gitmem lazım.
Dağıtacak orada.
Rüzgar hadi bin.
Çünkü bunun şey.
Geldi.
Bindim.
Bebeğim gel.
Niye git?
Bir dakika siz sürün.
Beni artık almayacak ihtimalle. O da başka bir kedi cinsi.
Biz süreceğiz. Nereye gidelim?
Kuzey dur ben işaret Kuzey ben işaret açacağım.
Şu
Dur. Ya Optimus Prime'in yanına gidelim diyecektim de.
Derya'da oğlu gelip de alırsa o da babası kabul etmiş Derya.
değil Milta. Milta.
Nereye gideceğiz?
Ben alacağım.
Milta. Milta. Milta'ya.
Eğer bir almazsa da
Nereye?
Mayılka tamam.
eğer bir almazsa da kalıyor.
Bir saniye.
Fazla hızlı gitmeyin ha. Yetişemez.
Tamam.
Aldığım gibi şeyleri götüreceğim.
Allah.
Bakalım hani belki yapılırsa yaptırırım. Yapılmazsa derse ki şu zaman getir, o zaman getir. Aşılarını yaptırırım. Zaten yavru kemik öyle aşıları falan var. Sonra sadece böyle şey karşı pire iç dış parazit aşısı falan oluyor ya.
Mantar ha.
Damla falan yapıyorlar. İşte bazen
Rüzgarla ben adamları sıkacağız. Kuzey sen süreceğim.
Tamam ben süreceğim Rüzgar. Sen adamları sıkacaksın.
Sıkacağım sıkacağım. Kuzey sen adamların önüne geç, ben arkadan sıkacağım. Arkaya doğru oturuyorum.
Rüzgar önde.
Aa! Kavga olacak, kavga olacak. Basıyorum.
Oğlum Pochinki'ye doğru gitmese miydik? Ne yapıyorsun oğlum?
Gideceğiz gideceğiz, kavga var Megatron Optimus.
Oğlum yapacağım lan.
Ha.
Kalkışacak aynı
Bak şimdi kaçtı.
Kanka Pochinki'ye gitmiyoruz. Mialta'ya gidiyoruz. Malta.
Ana Pochinki buraya.
Oğlum burası Pochinki ya.
Kanka oraya gitmiyoruz ki başka yere gidiyoruz.
Tamam burası Pochinki işte.
Ya Kuzey.
Şimdi kaç tane adam gelecek?
Kuzey sür sür.
Kuzey çıkmaz sokağa girdin.
Hızlı sür.
Ne yapıyorsun Kuzey?
Ya oğlum bana lan.
Kuzey bak ben seni dün gördüm. Atla şu çukura girdim. Bir daha girme.
Evet. İzliyor muydun beni?
İzliyordum.
Adam var.
Durun durun durun.
Nerede?
Oğlum durun. Durun lan.
Şurada.
Oğlum durun. Beni almadınız.
Ya oğlum. Hadi hadi hadi.
Adam nerede?
Sen bas geliyoruz biz. Ya boş ver hadi.
Aha orada. Orada orada orada. Orada ileride.
Sus sus.
Dümdüz dümdüz. Dümdüz ilerideydi.
Ha gördüm gördüm.
Aa yaralandım yaralandım yaralandım. Yaralandım.
Rüzgar yardım.
Kurtar kurtar kurtar.
Nihat kitin var mı Nihat?
Benim var benim var.
Var.
Benim 3 tane full can doldurma şeyim var yeşil olan.
Adam var adam var. Rüzgar acil ver acil ver.
Ya bak.
Dur dur dur. Al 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 al.
Ver hadi.
Al.
Sağ ol.
Ben buradan adam alacağım.
Başka var mı? Oğlum Kuzey niye Pochinki tarafından gittin ya? Arabayı ben süreceğim.
Alan git.
Kuzey bin alan geliyor alan alan.
Alan gidiyor.
O zaman ata ben bineyim. Boş ver.
Hadi.
Mialta'ya gidiyoruz değil mi? Dur işaret koyayım.
Optimus Prime savaşı kazanmış.
Oğlum buraya değil ya. Milton orada oğlum altındaki yer.
Ya Miles'a gidiyoruz.
Oğlum Milton orada değil. Orada bir şey yok ki altındaki yer. Şehir.
Rüzgar biraz yavaş bas. Turboya basma.
Altındaki şehir oğlum altındaki şehir. Ha orada.
Tamam orayı işaretledim.
Kız ne yapıyorsun ya?
Rüzgar turboya basma diyorum. Basma.
Ne turboya basmadım ki. Bak turboda değilim şu anda.
Bekle Nihat'ı.
Oğlum bir dur lan bir dur ya takip edemezsin.
Takip ede basacak.
Dayı dayı öldü, o öldü.
Diğeri bir babaannesine gönderdi. O da
Oğlum
Nihat.
mesela
Nihat motoru al, motoru, motor daha hızlı.
Ben de motora biniyorum, çık. Motora ben bineceğim. O zaman araba da bende.
Tamam.
Araba, ay motor.
Hı.
Geldi.
Kuzey benim arkama binsene.
Tamam, at da bana kaldı.
Kuzey benim arkama bin, benim arkama.
At. Hayır.
İsteyen benim arkama binebilir ha.
Bak.
gelin gelin gelin.
Bak.
Gelin.
Kanka sağda dörtlü araba var. Arkada bıraktık. Bak.
Oğlum o dört değil ya.
4 kişilik oğlum bu.
Dört olmuyor ki.
Oğlum iki kişilik.
Evet.
Hayır oğlum bu farklı evet.
Aa, iki kişilik iki. Motora bin. Hadi ben de bununlayım.
Oğlum
Nihat'ı takip edeceğiz. Nihat turboya basabilirsin. Hepimizde araç var.
Bende turbo yok.
Tamam basın. Benimki benimkinden daha hızlı. Benimki Toros.
Ya Kuzey niye bana çarpıyorsun?
Ya oğlum. Ya senin neden gaza basıyorsun? Deli misin?
Ben Kuzey yüzünden en arkada kaldım ya.
Ya niye?
<laughs> Oğlum.
Nihat bana fake attı ya.
sizi beklerken drift atıyordu.
Tamam niye git git geliyoruz biz.
Niye drift atma bak, bizim yolumuzu da karıştırıyorsun.
Toros'ta motordan daha hızlı gidiyorlar.
Atacağım.
Beni yavaşlattığınız için olabilir mi? Ben daha hız almadım bile.
Baksana paşama ya.
En arkada kaldım Toros'ta.
Aa, aa.
<laughs> Ne oldu oğlum?
Beni al, beni al. Ana, ana, ana. Ana, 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 ana.
Ya
Gel, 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 gel.
yerinde kaldı.
Ya Kuzey kaldır artık. Oğlum kaldırın.
Oğlum dur, cam basıyoruz.
Kuzey sen ne cana basacaksın acaba?
Oh.
Şimdi uzaklarda adam var bu arada.
Ben ona gideyim mi?
Evet.
6x olan var mı?
Yok.
Mm-mm.
Neyse ben 4x var.
İyi dur.
Orada adamı gördüm, adamı gördüm.
O adamda 6x var mı? Bir dakika.
Adamın yanına gideyim. Benim yanıma gelin, adam burada.
Geliyorum. Ezdim.
Hepimiz birlikte olacağız gibi ama.
Oğlum siz niye arabayı almadınız?
6x 6x.
Dürbün yok. Dürbün yok.
Nihat niye arabayı almadın?
Çık.
Neyse arkama binersin. Ha tamam, kuzeye bin.
Rüzgar git artık, nereye gideceğiz?
Oğlum oyun alanına gidin. Bak işaretledim ben. Kuzey sal, kuzey sal. Kuzey. Kuzey.
Tamam durdum. Bekle indim. Öne geç.
Oğlum birisi benim arkama binsin.
Ha.
Çok yalnız kalıyorum.
Ya hadi.
Allah.
Şuna binelim. Buna. Buna binek.
Benim motor uçuyor.
Şuna binek.
Gelin lan, gelin.
Rüzgar. Gel gel. Arkaya binek. Korumalı.
Sen
Şu an çok havalı gözüküyoruz.
abi çok anca parmak için.
Korumalarımız işlerini yapıyor.
Kutlamıyorum. Kanka şu an Optimus'a doğru gittiğimizi söyleyebilirim. Ha, tamam.
Yo.
Tamam şu an gitmiyoruz.
Gelin.
Evet.
Burada pusacağız.
Ne alacağız?
Pusacağız.
Pusacağız. Nihat nereye gidiyorsun?
Ben pusuyorum. Oğlum herkes aynı yere gelmesin ya. Başka yerde pusunuz oğlum.
Biz de ekibiz, hayır.
Ben nerede pussam?
Var ya 4 güzel, 6x çok güzel olurdu ya.
Evet.
Neredesin?
Kanka ben şu an bir evdeyim.
Bizim üstünde olduğumuz evin içinde.
He.
Aa adam var adam.
Rüzgar, ayakta durma. Şimdi insanlar fark
Oğlum dur bir. Merdiven nerede?
Ben şuradaki şeye gideceğim.
Yanıma gel.
Nihat ben şu karşıdakine gideceğim.
Kay. Tam oraya gitsen.
Nasıl gideceğim ama adam görür.
Adam. Oğlum gidersin. Ya da ben oraya geçeyim.
Fark etmez.
Ben hangi eve geçsem ben de şu eve geçeyim.
Kuzey gel gel benim yanıma gel. Oğlum orası çok uzak.
Kuzey öyle Kuzey öyle değil.
Oğlum orası çok uzak, gel gel.
Lan neresi uzak?
Oğlum adamlar buradan gelecek. Burada adamlar var.
Tamam belki buradan gelir.
Abi.
Kanka oyun alanı çok yakınımızda. Dur oraya geleceğim dur.
Lan Nihat'ı birisi vurdu.
Dikkat edin ha. Adamlar çok iyi. Kaç. Yine biri kurtarsın.
Kuzey koş koş Nihat'ın yanına Kuzey.
Evden çıkma, evden çıkma.
Dur kanka.
Öldüm. Öldüm, öldüm. Kuzey öldüm. Sen ne yapıyorsun ya?
Ah be.
Canım gıdıma gelmiş, sen hala kaçmaya çalışıyorsun.
Nihat adamlar nerede?
O karşı evde sıkanlar var ya.
Hı.
Ah be Nihat. Nihat sen de bizi izle.
Ama dikkat. Adamlar çok iyi. Ha bak o evde Rüzgar. Sen senin baktığın yer.
Şu benim baktığım mı?
Nihat ben...
Evet.
Kuzey gidelim mi?
Oradaydı. Ama dikkat, hayır gitmeyin oğlum. Adamlar var ya sizi çiğ çiğ yer.
Kanka alan geliyor.
Kaçalım.
Nihat alan geliyor, gideceğiz.
Rüzgar kaçalım. Rüzgar neredesin?
O alanın içine doğru gidiyor.
Çatıdayım. Kuzey.
Oğlum bir şey değil mi? Kesin win alamayacağımız kesin de ilk ortaya 5'e girersek çok
Kuzey neredesin?
Yanında.
Gel gel.
Gel.
Şu an bende 4x var.
Bende de.
Nihat'tan aldım.
Bende iki silahımda da 4x vardı. Kuzey bak, adamlara hiç takılmıyoruz.
Kanka alan gelecek.
Direkt koş, direkt uçuyoruz, tamam mı?
Alan gelecek, alan gelecek. Arabaya bin çabuk.
Ben arkada durmayayım ki bunlar şimdi ben arkada vurur. Kuzey, Optimus Prime'ın yanına gitme.
Oradan da geliyorlar. Alan her yerden geliyor birader. Nerede kalacağız en mantıklı şey?
Rüzgar hiç kimse öldürememiş.
Ben öylesine takılıyorum oğlum. Zaten yarı kilimi benim Kuzey çaldı. Aslında benim 6-7 tane kilim vardı.
Kanka Optimus, Optimus, Optimus. Optimus var.
Kuzey, ben sana dedim oradan gitme. Bari Optimus'a kendini yakalat, adamların yanına gitsin. Adamların yanına git, sen de adamları yakalasın. Aha, aha. Kuzey yardım. Kuzey.
Oğlum arabana niye iniyorsunuz?
Kuzey. Kuzey.
Arabana niye iniyorsun?
Vallahi Kuzey indi. Kuzey de beni arabada bıraktı.
Aa, üçüncü olduk. Kuzey arabadan niye iniyorsun?
Rüzgar niye iniyor?
Oğlum Rüzgar'ın 5
Oğlum ben inmedim ki. Ben arabadaydım. Adam bana vurdu diye ben yaralanıp indim arabadan.
Bir şey diyeceğim.
Aferin.
Rüzgar'ın 5 asisti var. Benim 4 asistim var. Kuzey'in 0 asisti var.
Benim zaten benim 5 kilimi Kuzey çaldı ki.
Ya aynen ya.
Kuzey'in 0 asisti yok bu arada.
Ya kanka hep işte kilimi çaldın, ağlama artık ya. Sen de benim killerimi çalmış olabilirsin.
Evet çalıyor mu?
Ne olmuş? Ağlama artık ya.
Oğlum senin 0 asistin var.
Nihat da benim kilimi çalıyor.
Kuzey,
Ben bir şey diyor mu?
De.
Kuzey 0 asistim var. Kuzey. 0 asistim var.
Ne yapayım? Ne yapayım?
Neyse.
Yani senin çalmadım.
Kanalı like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.